Arkadaşlar, bugün bomba bir gün.
Don't tell my waist.
Trip yaptım hep para ateşli bir rakip. Çizdi yol seni tıpkı mandala.
Röportaj falan gelir mi?
Valla röportaj Khontkar'la gelir mi? Çok zannetmiyorum arkadaşlar. Bu videomda da sahnesine yer vermek istiyorum. Çünkü aram kötü diye şimdi ben sahnesine yer vermesem ne bileyim, bence objektif olmaz değil mi?
Olmaz.
Ya da aram kötü diye şarkısını beğeniyorum ama videomda diyorum ki beğenmedim. Ben bunu tercih etmiyorum ve videomda da yer vermeyi düşünüyorum. Killoki ile olabilir. Killoki'yi de severiz. Motive ile gelir mi? Hiçbir fikrim yok.
Rush Million.
Bak Rush Millions'ta bak, emin değilim. Rush Millions'ta olabilir ama bilmiyorum gerçekten. Çünkü menajeriyle ben konuşuyorum burada. Takipleşiyorum da. Ama herifin her zaman kafası güzel oluyor. Umarım kafası güzel bir ana denk gelmeyiz. O zaman Rush Millions'ta bir video olabilir abi. Niye olmasın ki?
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde.
Tyga.
Tyga gelir mi bilmiyorum. Çok zannetmiyorum arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse ama bu imkansız mı değil. Siz sonuçta bana destek verdiğiniz müddetçe ben bir gün Amerika'daki rapçilerle de yapacağım. Ben uğraşıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Çabalıyorum. Ben bir manyağım. Kardeşim selamlar.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, konsere geliyorsun.
Geliyorum abi.
Şu an ben video çekiyorum. Çekiliş kazanan arkadaşları bir arayayım dedim.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay. Bu arada bugün başka bir bomba olay daha var. Konserden sonra Tyga'nın after partisi varmış. Sağ olsun davet edildik arkadaşlar. Ben de çok böyle vlog videoları çekmek tarafında değildim ama baktım ki bir ufak bir görüntü verdikten sonra daha fazla böyle vlog videoları gelsin tarzında çok mesajlar ve yorumlar aldım. Son 2-3 günde ne yaptım? Bir ekrana görüntü gelsin. Toplantı odasından kaçıyoruz, bir tane stüdyo alanına gidiyoruz arkadaşlar. Burada bugün Ero ziyarete gelmiş. Birçok rapçi zaten buraya geliyor, kayıt alıyor, röportajları her şeyi burada yapıyoruz. Bugün Ero gelmiş. Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz?
İyi kankam, şarkı yapıyoruz, sen ne yapıyorsun?
Şarkı yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ne şarkısı bu? Gönderme yoksa izlemeyeceğim, dinlemeyeceğim burada.
Kanka bir gönderme var. Kime biliyor musun? Sana. Sana bir şarkı yazdım.
Oha!
Ver kaydı.
Bana şarkı mı yazdın?
Melson, Melson, Melson. Robert Hip Hop diss değil, Robert Hip Hop Love.
Bir dakika abi. Aga ne yapıyor?
Dostum sana şarkı yaptık, daha ne yapalım amına koyayım?
Mamacita. Oğlum sevgilin yok mu senin?
Ama sitamsın oğlum. Dostum sen gelsene böyle ya. Sen rahat olsana ya.
Oğlum daha ne istiyorsun lan?
Oğlum ben yok iyi bir şey bekliyordum.
Benim kardeşim Mama Site diye şarkı yapıyoruz, adam beğenmiyor.
Mamacita.
Ama çok güzel oğlum işte.
Oğlum aşk şarkısı yapmış.
E yapsın.
Kabul edemem abi. Türkçe rap böyle bir şey mi? Türkçe rap nerede abi? Kapşonum nerede?
Siktir et oğlum.
Siyah üstlerim nerede?
Sen çok rollendin ama.
Sen şu an rap nerede abi?
Şu an çok rollendin sen.
Rap bitti abi, yok.
Tamam bir dakika, kaydı kes, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaydı kes kes.
Şimdi birazdan spora gideceğiz. Vücudumu açıkçası çok fazla beğenmiyorum. Ama bir noktada hem sağlık hem de görüntü önemli. Zaman let's go. Babuş, kaslar çıkıyor mu? Emre, kollarım gözüküyor mu abi? Neredeyse boş yapacağım.
Yemin ediyorum acayip sinirlendim. Kapatın.
Bra bir gelir misin bra? Sporu asla bırakmayın. Türkçe rapteki underground toprağı için mücadele ediyorum arkadaşlar. Savaş olmasın. Nişantaşı'na geldik. Burada bir acil benim parfüm almam lazım. İyi de bahane oldu video tarzında. Emre, sen bir şey yapacak mısın?
Ben de birkaç tişört alırım büyük ihtimal.
Emre, bu senlik olabilir mi?
Deneyim kanki. Güzel günlerde kullanın. Teşekkürler.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Selamlar. Arkadaşlar şu anda yolculuktayız. Gidiyoruz. Herhalde bir yarım saate etkinlik alanında oluruz diye tahmin ediyorum. Ben de meraklıyım. Uzun zamandır sizlerle de görüşmüyordum. Bir backstage'den önce bir seyirci alanına gidelim. Çünkü şimdi her kategoriden insanlar bilet almış. Şimdi en öne gidip de diğer insanları şimdi ayıp olmasın. Bir arka tarafa da gidelim. Evet, saat 5'te başlayan etkinliğe saat 1'de gittim. Bu gerekiyordu. Çünkü görüntü almam lazım arkadaşlar. Burada Killoki'ye denk geliyorum. Enes Batur'un video atıp atmaması hakkında konuştuk. Video atmaması etik bir karar mı? Bunun üzerinde detaylı bir toplantı yaptık.
Ne yapıyorsun abi?
Selam kankacığım, ne yapıyorsun?
İyidir.
Bol şans.
Benimle ilk röportaj yapan insan olabilir galiba.
Ne yapıyorsun?
İlk ben yaptım oğlum Killoki'yle.
İlk biz gırp avladık.
Helal olsun, ne diyeyim.
Yarrağımı.
Biz getirdik lan bu gırpavı. Bu adam getirdi lan.
Adam şekillendirdi, ben bir şey diyemem.
Oğlum Gırpav, Baha, ben ve senden ki Baha'dan da aslında bir yandan.
Aynen zaten. Doğru mu abi?
Valla.
Ben onu
Grip
Baha'yı biliyorsun.
unutmuştum.
şeyler, Pop Smoke'tan çıktı, yorumları çok alam.
Ben onu harbi unutmuştum.
Yok abi, o gırpav bu gırpav değil. Yani şey gibi, bir menemeni bir köyde yersin farklı, başka bir köyde yersin farklı tat verir
Ne?
O tabi.
ya. O.
Ne yani, spontane kanal mıyız biz? Hani samimiyet mi falan? Abi ne yapıyorsun?
İyi. Şunu takmasaydım buramıza papyon gibi.
Ya elinde tutsan hani şöyle olurdu. Sokak lezzetleri gibi olmasını istemedim ama böyle olsa nasıl olur, iyi mi?
Bir kere daha iPhone ver lan.
Nasıl?
iPhone 3.
iPhone 15 vereceğim.
He.
Takip ediyorsun.
Ediyorum.
Tamam, vereceğim. Videodan sonra, kapattıktan sonra.
Oo.
Bugün Tyga günü. İzleme fırsatım var. Dinleyecek misin bilmiyorum. Ben erken gideceğim diye bir duyum aldım.
Kanka inşallah izleriz. Eğer enerjimiz yeterse izlemek isteriz.
Kaçta sahne alıyordun kanka? 6 diye biliyorum, yanlış olmasın.
Yok lan. 4, 5.
Saat kaç ya? O zaman birazdan sen sahneye çıkıyorsun.
E işte.
Global gelir mi bir şeyler?
Ne tarz?
Ya senin kendi tarzında tabii, kimi bulursun bilmiyorum.
Kimle global?
D30 yol. <laughs> Evet, video bir saat olmasın diye tadımlık bir kesiti sizlere bir yansıtayım dedim. Şimdi birazdan sahnesine geçiyoruz. Killoki liste içerisinde en erken sahnesi olan rapçiydi. İşin sıkıntı tarafı konser genel olarak az bilet satmıştı. Hal böyleyken bu bir noktada rapçinin de enerjisini düşürebiliyor, etkileyebiliyor. Ama yine bunlara rağmen Killoki sahnesini bırakmadan performansını sergiledi.
Valla araya girmesem olmazdı arkadaşlar. Lil Zey'in tarzı çok hoşuma gitti. Tabi herkese hitap etmeyeceğini biliyorum ama görüntü olarak gayet cool bir imajı var. Ve yanlış hatırlamıyorsam Almanyalı modacılarla çalışıyor. Şimdi baktığımızda günümüzdeki old school rapçiler de buna dahil edilebilir. Kimse stylingine dikkat etmiyor. Oysa Amerika'ya baksanız, globali takip etseniz hip hop'ta giyimin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Güzel para kazanıyorlar ve kazandıkları paranın üçte birini bırakın, üçte çeyreğini styling konusunda yabancı insanlarla çalışmaları bir noktada Türkçe rap'e de aslında artısı oluyor. Sadece moda anlamında değil, prodüksiyondur, kliplerdir, müziklerdir. Yabancı insanlarla çalışılsa Türkiye seviye atlar arkadaşlar ama bunu yapacak rapçi de çok az.
Kaldım da bir başıma, hani ağzım bunu gizle. Muhabbet yok. Konuşanca sesimdeki bu erkek kadın. Seyret bulunlar yüksek gözüm ya tamam
Kardeşim hoş geldin. Beni izliyorsun.
Sakın takipçi.
Harbi mi? En çok neyimi seviyorsun?
Her şeyi konuşursun abi.
Boş konuşmanı seviyorum. <laughs> Rapten anlamayışını seviyorum.
Eve gitmediğimiz kanaatindeyiz. Siz ne diyorsunuz?
Genel olarak Khontkar'ın sahne performansı beni tatmin etti. Arada danslar etmesi de ayrı bir hava katmış. Yani stylingine baktığımızda don rengine kadar uyumlu bir kombin görüyoruz. Ben renkli bir adamım dercesine üzerinde birbirinden farklı renkler tercih etmiş. Konser esnasında biraz etrafa bakınayım dedim. Neler var neler yok gibisinden. Sağ olsun yanıma gelen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ekranda yer almayan kardeşlerim lütfen alınmasınlar. Bana laf atmayın, kurulmayın. Zaten bana selam verdiyseniz ben o selamı görmezden gelmemişimdir. Mutlaka sizinle konuşmuşumdur. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Olmak isteğimi veriyorum tadımı. Sana içe içe unuturum güzel adımı. Her bir kalite sana daha da daha yakın. Düşünüyorum bir jilet kese boğazımı.
Mesela kıyafet olayını Motive üzerinden de konuşabiliriz. Eski Motive ile şu anki Motive arasında çok fark var ki bunun en büyük etkenleri sosyal medyadaki paylaşımlarından tutun Giydiklerine kadar daha farklı bir görüntülerde olmaları. O da aynı şekilde farklı ekiplerle çalışıyor. Bizim Türkiye'de konserde havai fişek patlat, motor sürdür, millet o wow diye coşuyor. Aslında çok normal şeyler bunlar. Çok bir olayı yok. Motive çok şey önem veriyor. Bunlardan bir tanesi de sahne. Mesela gitarcı almış. Gitarcının kombini bile birbirleriyle aynı yani. Her şey aslında birbirleriyle çok bağlantılı. Sahne öncesinde ondan geriye sayım yaptırıyor ama bunu yaptırırken arkada animasyonlu bir şeyler görüyorsunuz. En azından böyle farklı şeyler deneyen rapçi gerçekten Türkiye'de az. Motive de elinden geldiğince hype konserler yapıyor. Ayrıca sahne esnasında Robert'le olan konuşması da bizi çok duygulandırdı. O olay dışında ben çok fazla bir problem görmedim.
Huh? Picture. You wanna take a picture? Come. Don't tell my waist.
Pusudayım arkadaşlar, pusudayım. Her an düşürebilirim Russ Millions'ı. Magazin Robert kaçmaz.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram.
Mango, 1030 can't handle. Fuck that man, too smart for that. Ain't on shit, just walk a jack. 16 inch, take all of that. Go, flick your shoulder.
Shoulder, left, hey, right, left, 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 right, left, right, left, left, right.
Yapmadım trip, yaptım hep para, ateşli bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala, para kasada yani bankada. Türk kila, yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal, 5 sene her gün oldum hep viral. Şapok, çili mili narkotik, internasyonel düşen tetik. Yelekler stil, içimde çelik ama gel gör başımda delik.
Bakın Russ Millions şu an sahnede ama sizin için bıraktım ve şu an Tyga için görüntü almaya çalışıyorum. Ben şöyle gitsem daha iyi.
Keep them up, keep them up, keep them up. Hands up, hands up, hands up, keep them up.
Don't do no running. Left, right, let me see you do it. Left, do it.
Right, Left, Hey, right, Yeah, hey, Hey,
do it. do it. do it. do it. right,
Put your motherfucking hands up.
Rack City, bitch. Rack City, bitch. Rack, Rack City, bitch. Rack City, bitch. Rack, Rack City, bitch. 10, 10, 10, 20s and the 50s, bitch.
I'm a motherfucking star. Look at the paint on the car. Too much ram, make the right too hard. Tell that bitch hop out, walk the boulevard. Yeah, 1, 2, 3, come on, let's go.
Ya Allah'ım ya. Nimet gel abi. Tyga, bir gün röportaj yapacağız kardeş. Telefona bakıyor, yüz vermiyor. Fazla ilgiyi soğutur. Fazla ilgi vermeyecektim Tyga'ya. Nimet gel, keyfim bozuk gel. Tyga'ya 3 tane soru hazırlamıştım. Sağlık olsun. İstedim. Allah'ım koyayım ya. Bunlar yüzünden röportaj yapamıyoruz. Pes etmek yok abi. Hayatta istediğimiz şeyler de olacak, istemediğimiz şeyler de olacak.
Gitti değil mi oğlum? Arkasına bakmadan çek. Siktir olup gitti değil mi oğlum? Siktir olup gitti. Kandırma lan kendini.
İnşallah bir gün olur. Desteklerinizle let's go.
Hey, come on, come on, come on, come on, go.
Tú me tienes loco.
Hey, want me to be 1, 2, 3, come on. Hey, hey, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. This is on my, tell him give me 1 minute.
Evet, videomuzun sonuna geldim arkadaşlar. 3 gündür uyku düzenim çok kötü. Sırf sizlere daha iyi görüntü yansıtabilmek için oradan oraya çok koşturdum ve o gün hiç uyumamıştım. 2 gündür de videonun editiyle uğraşıyordum arkadaşlar. Ben konserde bu arada eğlenemedim. Niye eğlenemedim? Çünkü içerik üreten birisi konserde takılayım, eğleneyim falan o muhabbette olmuyor. O anki tek düşüncesi ben acaba iyi bir görüntü çekebildim mi? İnsanları tatmin edecek mi? İnsan bunu düşünüyor ve tüm gün bunun peşindeydim ve güzel bir video olduğunu ben düşünüyorum. Umarım sizleri de tatmin etmiştir. Videoya like atıp takip edersiniz arkadaşlar. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.